Herkese merhaba, ben Işıl, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videoda istek videolardan, istek konulardan gelen bir şey seçtim. Çok dikkatimi çekti. Dişil enerji konusu. Ve bununla başlayabiliriz dedim istek konuları. Çünkü aslında benim en başta yola çıkış amacım her zaman kadınlara kendilerini daha iyi hissettirmekti ve kendilerini fark etmelerini sağlamaktı. Çünkü kadınların dünyada, ülkemizden bahsetmiyorum, hani bu algıdan çıkalım artık. Sadece ülkemizde böyle bir algı yok. Bütün dünyada kadınlara bir baskı var. Kültürel olarak, dinsel olarak, bir şeyler olarak, filmler, diziler, kıyafet, dış görünüş, her şekilde bir kadınlara baskı var. Bunların hepsinin bir sebebi var tabii ki. Ve bu yüzden de ben bunlardan dolayı kadınların o üstündeki baskının bir önemi olmadığını, onlara bilerek yapıldığını falan bunları gösterip kadınların kendileriyle bütünleşmesini, kendilerini sevmelerini isteğiyle yola çıkmıştım. Hatta benim zaten bütün yolculuğum en baştan beri kendimi sevmekle başladı. Yani benim ilk zaten videolarım TikTok'taki işte şeyde kendimi sevmek, kendimi sevmem, nasıl kendinizi sevebilirsiniz, kendimi sevmeye çalışıyorum ve benim bütün aslında hayatımdaki sınavım mı diyebilirim, kendimi sevmekle geçti. Ve gerçekten de zor bir sınav çünkü kendinizi sevmemeniz öğretildiği bir dünyada, değersiz olduğunuz öğretildiği bir dünyada, kadın olarak dünyaya gelip hiçbir şey başaramayacağını öğretilen bir dünyada sen kendini sevme konusuna geldiğinde zorlanabilirsin ve böyle şeyler olabilir. Bunlar çok normal. Kendinizi bu konuda yargılamamanızı tavsiye ediyorum. Kendinizi hiçbir konuda yargılamamanızı tavsiye ediyorum. Mesela ben artık öyle bir noktaya geldim ki kötü bir şey yapsam bile, ki bence kötü bir şey <laughs> yapmıyorum. Çünkü o an öyle geliyor. Hani sonradan birinden özür dilemem gerekse bile yaptığımdan pişman olmuyorum. Çünkü o an onu zaten yaptım. Hani ben özürümü dilerim onu üzdüğüm için mesela ama pişman olmam. Çünkü o an onu söyledi. Yani o an öyleydi. Anlatabildim mi? Yani andan olduğu için ben kendimi suçlamıyorum geçmişe dair. Sadece onu telafi edebilirim ya da edemem. Bu şekilde ilerliyor. O yüzden de hani kendinize karşı bunu kabul etmeniz, bunu uygulayabilmeniz gerekiyor. Öyle bir dünyada yaşıyoruz ki her an suçlanacaksınız. Her an bir şey olacak, her an şöyle olacak olabiliyor. Özellikle inzivaya <laughs> çekilmediyseniz, insanlarla iletişimdeyseniz bir şekilde bir yerlerden bir şey geliyor ve sizi buluyor oluyor ve siz de etkileniyor ister istemez oluyorsunuz. O yüzden de dişil enerjiyle başlamaya karar verdim bu gelen videolardan, gelen video isteklerinden. Ve dişil enerji konusu çok önemli bir konu ve en çok korkulan konu. Dişil enerjisini aktive eden bir kadından korkun. Çünkü yapamayacağı şey yoktur. Bir kadının istediğinde başaramayacağı asla hiçbir şey yoktur. Ki zaten bundan bütün sistem korkup kadını bastırmaya, kadını suçlamaya, kadın cinayetleri, kadına işte şiddet, kadına yargı, kadına zorbalık, kadına sınırlamalar, şunlar bunlar, bütün sistem, her bir sistemden bahsediyorum. Yani bu kültür, din, devlet sistemi, ne bileyim dünyanın dönme sistemi, her şey, yani o bütün çarkların nasıl dönüyorsa ataerkil bir sistem yaratılmasının temel sebebi kadının çok güçlü olması ve bunun bastırılmak istenmesidir. Bu yüzden de bu videoda birazcık aslında çekiniyorum çünkü böyle şeyler çok daha böyle uçuk videolar çektiğimde genelde telefonda bir şeyler oluyor ama umarım bu sefer olmaz. O yüzden de burada belli şeylere değineceğiz. Yani öncelikle burada önemli olan dişil enerjinizi ne yaparak ortaya çıkartırsınız değil, neyi fark ederek dişil enerjinizi açığa çıkartmış olursunuz. Yani sizin bir şey yaparak o dişil enerjiyi çıkartacağınız bir şey yok. Siz bir şeylerden arındığınızda o dişil enerjiniz zaten ortaya çıkacak. Olay kendinize bir şeyler almak, bir şeyler yapmak, makyaj yapmak, giyinmek, kuşanmak, kırmızı giyinmek. Bunlar değil. Olay o senin dişil enerjini bastıranlar var ya, onları kaldırmak. Onlardan kurtulduğunda dişil enerjin ortaya çıkacak. Çünkü zaten senin içinde o yatıyor. Sen zaten onu yaşamak istiyorsun. Ama onu yaşamak isterken diyorsun ki ben bugün işte şöyle kırmızı ruj sürmek istiyorum. Atıyorum dişil enerji senin için kırmızı ruj. Çünkü bireyseldir aslında biraz daha kendinizi kadınsı hissettiğiniz noktalar. Ama çok böyle uçuk işte örnek vereyim. İşte ne bileyim babam kızar, kırmızı ruj süremem. Ne bileyim sevgilim izin vermez. İşte çok dikkat çekerim. Çok ayıp. Dikkat çekmek çok ayıp. Kadın olurum. Çok böyle kadınsı olurum. Çok kadınsı olurum. Dikkat çekerim. Damga yerim. İşte şöyle hakkımda şöyle şeyler çıkar falan. Bu illa ruj sürmek değil. Yani her şeyde olabiliyor. Bazı çocukların, bazı genç kızların hatta galiba aileleri oje sürmelerine bile karışıyor. Yani bu kadar derin bir konu bu. Yani çok üstten konuşsak da bu daha derine iniyor. Ne oluyor? Oje sürüyorsun, sen dikkat çekmeye çalışıyorsun, sen kadınlığını öne sürüyorsun, sen kadınlığını kullanıyorsun, sen kadınlığını bastırmak zorundasın. Kadınlığını ortaya çıkartamazsın, güzelleşemezsin. Güzelleşirsen dikkat çekersin. Dikkat çekmemen gerekiyor. Çünkü sen bir kadınsın. Kadınlar dikkat çekmeye çalışırsa ne olur? Başına kötü şey gelir. O yüzden sen dikkat çekme, oje sürme. Yani aslında bütün her şey baskı. Sen kendini istediğini yapma, içinden geleni yapma, kendini bastır. İçinden gelen o süslenme, güzelleşme hissini bastır ki dişiliğin de bastırılmış olsun. Dişiliğin bastırılmış olunca ne oluyor? Bedeninde de sorunlar çıkıyor. Zaten bu baskılar hep hastalıklara sebep oluyor. Yani ne oluyor işte? Göğüs hastalıkları, kanser, rahim kanseri, rahim ağzı kanseri, sonrasında adet döngülerinde gecikmeler, adet döngüsünün olmaması, adet ağrısı, işte vücudun şekillenmesi, bunların hepsi sizin bireyselde kafanızdaki kadın algısıyla alakalı. Siz bir kadını böyle vücudu şekilli, işte ne bileyim saat, kum saati şeklinde hayal ediyorsanız ve siz öyle olamıyorsanız o zaman demek ki ne var orada? Sen orada bir şeyleri kendine bastırıyorsun. Bir şeyleri ortaya çıkarmasını istemiyorsun. Çünkü vücudun Bunun yönetimi tamamen kafanın içiyle olduğu için kafanın içinde ne var ona bakman gerekiyor. Yani hiçbir şey dışarıdan bir şeyle çözülmez. Yani dişil enerjinizi arttırmanız için günde şu kadar squat yapın, ne bileyim şunu yapın, şu hareketi yapın, şunu yazın, şunu deyin kendinize. Bununla olmaz. Dişil enerjinizi arttırmak istiyorsanız dişil enerjinizi bastıran şeylerden kurtulmanız gerekiyor. Bu da nedir? Yani bu toplumsal baskılar, ailenizin size öğretileri, dinsel baskılar. Mesela bir kadının kapatılması, kapanması ve herhangi bir şekilde kendi isteğiyle kapansa bile kendisi şunu hissederek kapanıyor. Benim kapanmam lazım. Benim bir yerlerimi örtmem lazım. Bir yerlerim açılırsa ayıp, ben bir kadınım, gözükmemeli. Ne oluyor aslında? Kendi dişiliğiyle çatışıyor orada. Çünkü dişiliğinin kötü olduğunu söylüyor kendine. Ve göstermemesi gerektiğini söylüyor. Kapatmam lazım, görmemeleri lazım. Ben çok ayıp, bunlar gözükürse günah. Ama günahın da ötesinde hem korku var. Zaten buraya girmeyeceğim. Hem korku var hem de üstüne ne var? Sen onu örtmen gerekiyor. Senin bir gücün var, onu kapatacaksın. Ama şöyle düşündüğümüzde zaten bir erkek mayoyla bir akşam yemeğine çıkamayacağına göre, yani kıyafetin zaten giyilip giyilmeyeceği yerler vardır. Bu yüzden de bu kadının kıyafeti konusunda da zaten belli şeyler var. Her yerde böyle bikiniyle gezemezsiniz. Hani bu toplumsal belli ahlak demek istemiyorum ama belli şeyler var yani toplumsal her şeyin bir yeri vardır. Bunu erkek de biliyor zaten. Ama kadının üstünde fark ettiyseniz bunun üstünün dışında daha da baskı var. Kadın zaten kendini bilmiyor sanki, ne yapacağını bilmiyor sanki. Üstüne baskı. Çünkü neymiş işte bütün her şeyin sanki sebebi kadınmış gibi. O yüzden de bütün toplumdaki olan olaylar, onlar bunlar, hatta cinayetlerin artması bile ne oluyor? Sen diyorsun ki aha böyle böyle cinayetler oluyor. Ben ne kadar güzelleşirsem bir yandan kadın olmak kötü bir şey. İşte kadın olursan öldürülüyorsun. Kadın olmamam lazım. Bunu düşünmem bile, bunu kendine demem bile o dişiliğini düşürür. Ve kendini daha böyle maskülen hissetmene, maskülen hissedersem, kendimi maskülen davranırsam güvende hissederim. Çünkü kadınlar güvende değil bu ülkede demen bile seni daha maskülen hareketlere sokuyor. Kendini güvende hissettiğin alana gidiyorsun. Veya büyürken ev içinde artık nasıl bir evde büyüdüysen anne figürün çok maskülen bir insan olabilir. Bu nedenle de anneni örnek almış olabilirsin. Bir kadın olmalıyı öyle öğrenmiş olabilirsin. Annen daha baskındır. Yani annen zaten kadınlığını kabul edememiştir. Çünkü neden? Yani kültürel çok fazla baskı var dediğim gibi. Ki eskiler bunları hiç yapamamışlar. Yani kendilerini asla ortaya çıkartamamışlar. Çıkartanlar da yani çok nadir gerçekten bu konuda. Ama bizim Anadolu'da büyüyen aileler ne oluyor? Kendilerini bastırıyorlar. Zaten ben doğurmak için, hizmet etmek için dünyaya geldim. Kadının amacı hizmet etmek, doğurmak ve bir şeyler yapmak değil. Yani erkeğe bakmak değil. Bunu isterse yapabilir, isterse yapamaz. Bu hani bu yapılması başka bir şey ama bu zorunluluk değil. Yani Dişil enerjinin olayı yaratımdır. Yani o alan açmaktır. Sen dişil enerji dediğin konu erkek yapar, dişil alan açar. Yani dişil aslında dişi o enerjiyi veren kişidir. Ve bunu oluşturması için erkek evi inşa etmesi için ona arsa oluşturmasıdır enerjisi olarak. O yüzden de yani bir erkek bir kadın olmadan pek bir şey yapamaz. Ama bir kadın bir erkek olmadan her şeyi yapabilir. Kadın çok güçlü. Ama nedense tam tersi öğretiliyor. Yani kadın çok güçsüz, erkeğe ihtiyacı var. Erkek olmadan hiçbir şey yapamaz. Ne oluyor? Kadın hayatını gerçekleştirmek için hep bir erkeğe ihtiyaç duyuyor. Bir erkek olsun, hayatında biri olsun. Bekliyor, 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 bekliyor ama hayatında kimse olmuyor. Veya oluyor veya istediği gibi olmuyor. Sonra tekrar başı dönüyor, üzülüyor, geçiyor. Kendini artık sevmiyor. Diyor ki ben değersizim. Ben birini bulamıyorum. Ben şöyleyim, ben bir türlü bir şeyleri başaramıyorum diyor diyor. Ondan sonra ne oluyor? İyice böyle daha da kendiyle uzaklaşıyor. Yani dişiliğinden de uzaklaşıyor. Diyor ki işte kadın olmak kötü. Erkek olsaydım da kadınlara değerini verebilseydim diyor. Sonra da böyle bir yere gidiyor. Ondan sonra ne oluyor? Daha da eril davranışlara gidiyor ve kendini daha da eril hissediyor. O yüzden de böyle dişiliği iyice bastırılmış oluyor. Yani aslında dişiliğini kabul edemiyor. Yani dişil enerjinizi bastırılması dışında onu kabul etmeniz de var. İşte bu da yine tabii ki baskılardan dolayı oluyor. Kabul etmek istemiyor oluyor birey. Çünkü eğer kabul edersem başıma şöyle şeyler gelir, şöyle olabilir, insanlar bana böyle yargılarlar, ben dişiliğimi öne çıkartırsam böyle olur gibi gibi yargılardan dişiliğinizi de kabul edemiyor oluyorsunuz. Ama bu dişilik şey değil yani. Hani mini etek giyeyim, göğsümü açayım, dekolte giyeyim, böyle seksi kıyafetler giyeyim, saçlarımı şöyle dalgalandırayım, şey yapayım. Bu dişilik değil. Yani dişiliği tanımı bu değil. Tabii ki kendinizi güzelleştirmek, güzel yapmak, bakım yapmak. Tabii ki bu dişilik, evet kendine bak. Ama hani dişiliği tanımlamak, hani tanımlayalım, hadi dişilik bu diyemezsin. Çünkü dişilik de çok güçlüdür. Yani bir adım atabilir, iş kurabilirsiniz, çalışabilirsiniz. Yani dişil enerji dediğiniz şey zaten önemli olan merkezinizde olup kendinizle bütün olup kendi hayallerinizi gerçekleştirmeniz. Şu kalbinize doğan o şeyler zaten her zaman yapabileceğiniz şeylerdir. Ve dişil daha sezgiseldir ve daha böyle hisseder ve daha fark eder. Çünkü onun zaten direkt bir yaratımı yapılıyor. Yani vücudunda bir yaratım yapılıyor. Bundan daha büyük ne olabilir? Bir dişinin oluşturabileceği enerji ve istek çok daha büyüktür. O yüzden de bu bastırılıyor bu şekilde. Yani dişil enerjinizi ortaya çıkarmaya geldiğinizde konu, kendinize şunu sorun. Ben dişillikten ne bekliyorum? Yani dişilik benim için ne demek? Ve neden kendimi dişil hissetmiyorum? Neden atıyorum mesela sizin için dişilik işte dekolte giyinmek ama neden giyinmiyorum? Hani oradaki baskı ne? Üstünüze düşen kafanızdaki algı hangi noktada?
Sen kadın olduğunu kabul edersen, kadın olmak senin için ne demek? Bunları bakman lazım. Hani bunları bir kalıba sığdıramayız. Sonuçta hepimiz bir kere farklı karakterlerde insanlarız ve herkesin hani yapmak istediği, yapmak istemediği konular olabilir. Yani dişiliğinizi açığa çıkartmak için üstünüzdeki baskıları fark edin. Çünkü bütün sistem sizin ve kadının dişiliğini bastırmak üzerine. Kadının hep birine ihtiyacı varmış gibi, hep birine muhtaçmış gibi bunları lanse ederek, bu şekilde lanse ederek kadın tek başına hiçbir şey yapmasın, sanki yapamaz gibi lanse ederek ne oluyor? Kadının gücü aşağı çekiliyor. Ne oluyor mesela? Çok basit evlere geliyoruz. Sen bir genç kızsın, evindesin. Annen diyor ki işte bir şey istiyorsun yani annenden, ailenden. Köpek istiyorum. Çok basit bir örnek. Kocanın evine alırsın, kocanla alırsın, kocanla yaparsın, kocanla gidersin. Yani sana diyor ki sen bir erkeksin, bir hiçsin. Sen bir erkek olmadan hiçbir şey yapamazsın bu hayatta. Sen bir koca bulmadan bir insan olamazsın. Bir birey sayılamazsın diyor. Ve bu aslında baktığında ne kadar da ağır bir itham. Bilinci işleniyor, sana işleniyor ve bunu sen fark etmiyorsun. O kadar doğallaştırıldığımız, o kadar hakaret dolu günlük hayatımızın içerisinde olan konular var ki bunları fark etmeye başladığınızda diyorsunuz ki bütün günüm zaten bilincime beni kötüleyecek şeyler doldurmakla geçiyor. Ve ben bunu daha da bu anneleriyle videoları paylaşan insanları, işte böyle kısa kısa videoları paylaşan insanları gördükçe anlıyorum. Diyorum ki bu nasıl bir anne ve çocuğuna böyle konuşabiliyor? Hani kendinize gelin yani. Herkes tamam, kendiniz kötü bir hayat yaşamış olabilirsiniz ama çocuğunuza da böyle bir kötü bir hayat yaşatmayın yani. Ona da böyle bilincine değersizlikler, kadın olmamak, dişil olma, sen eril ol, işte şöyle sert ol, böyle sert ol. Böyle davranmanıza gerek yok. Tabii ki kadın olmak böyle nezaket ne şeydir, böyle inceliktir, o bir şey. Tamam evet incelik, evet nezaket tamam ama kadın da çok güçlüdür. Yani kadının da güçsüz kabul edilmesini asla kabul edemeyiz. Yani nezaket güçsüzlük değildir. Ama yeri geldiğinde bir kadın da sert olabilir. Yeri geldiğinde bir kadın da öfkelenebilir. Ama yeri geldiğinde zaten bir insan da öfkelenebilir. Ama kadının üstünde bu nedir? Kadın öfkelenirse, sert çıkarsa çok dişil enerjisi çok yüksek, maskülen. Hayır, bir kadın da bir işi bitirebilir. Ama bunu illa böyle şey yapacak, yani bu onu erkek yapacak, bu eril enerji değil. Zaten bizim bedenimizde eril ve dişi bir dengesi vardır. Ama tabii ki bir kadınsanız dişilliğiniz daha baskındır, erilliğiniz de vardır ama o işte daha azdır. Yani o daha pasif taraftır. O yüzden bedeninizde zaten iki enerjiyi de taşıyorsunuz. Hem erilliği hem dişilliği hayatta kalmak adına sonuçta. Yani zaten bu zihnimizin içinde de mantık ve duygu vardır. Mantık ve duygusallık. Bu ikisi de zaten o konuda da dengelenir yani yin yang olayı. İkisi birbirini destekler.
O yüzden de kendinizi hani belli konularda asla şu dişil hareket mi, bu böyle mi hareket? Hayır. Kendinizi böyle bile yargılamayın. Hani ben bu videoda özellikle dişillik şudur, erillik budur demiyorum. Çünkü böyle bir şey yok. Yani eril erkek böyle yapar, dişil erkek böyle, ay dişil kadın böyle yapar falan. Böyle bir durum yok yani. Dişillik bu demek değil. Dişillik elini şöyle yapmak, böyle yapmak, şöyle giyinmek, küpe takmak, takı takmak değil yani. Dişillik onu hissetmek, kendini hissetmek, kadınlığını kabul etmektir. Kadınlığını gururla taşımaktır. Ondan utanmamaktır. Dişillik budur. Sen zaten bunu kabul ettiğinde enerjisi olarak bunu yayacaksın. Zaten enerjisi olarak onu hissedeceksin. Çünkü zaten güzelleşeceksin. Zaten dişilliğin artacak. Zaten bedenin senin istediğin hale gelecek. Zaten bütün olay da zihinde çözmek bir şeyler. O yüzden de biz bütün her şeyi zihne yönlendirdik. Şu an mesela artık atölye yapmıyoruz. Direkt birebir seanslarda artık bunları temizlediğimiz konulara geliyoruz. Yani bilincinizde yatan bütün bu anlattığım kültürel, o bu şu algıların temizlediğimiz yere geliyoruz. Neden? Çünkü en temelinde burayı temizlemezsen hayatında değiştirebileceğin bir yer kalmıyor. Çünkü orada bir şeyler var. Onları değiştirmezsen o zaman oraya kendine baktığında hep takılacaksın. Hep döngü yaşayacaksın. Çünkü dibini temizlemediğin için bir şeyin, o dibindeki kökleri kazıyıp çıkartmadığın için o zaman ne oluyor? Sen zaten onu hissedemiyorsun. Çünkü en dibindeki kökleri temizlenmiyor. O hala orada duruyor yani. Sen sanıyorsun ki ben bir elbise giydim, çok iyi hissediyorum ama dipte ne var? Ben eğer kadın olursam işte dayak yerim. Ben kadın olursam şiddet görürüm. Dişil hissetmek şöyle ayıp, böyle ayıp. Mini etek giymek şu ayıp. Hani ben şu an mesela söylemediğim tonlarca söz var ki bunu eminim yaşayanınız çoktur yani ve çevresinde gören. Ki bu aksi halde nasıl bir şeyse dizilerde, filmlerde de çok fazla vardır. Hani kadının bastırılması, dayak yemesi, gücünün sanki güçsüzmüş gibi ben kurtarılmayı bekleyen çok masum bir kadınım. Bir erkek gelip beni kurtarmalı. Ben bu hayatta hiçbir şey başaramam, hiçbir işlevim yok diyen karakterlerle dolu filmler, diziler. Üstüne de erkek gelip onu kurtarıyor. Sonra erkeğin işte o arasındaki ilişkiyi anlatıyor. İşte kadın kendi güçsüz, erkeğe muhtaç. Hep onun yanına gidiyor, hep onu arıyor. İşte gel yardım et, gel şunu yap, gel bunu yap. Tabii ki bu ilişki de olabilir ama kadın bir erkeğe muhtaç değil ki. Kendi başına her şeyi yapabilir. Her şeyi yapabilir yani bu dünyada. Bu kadar bastırılmasının sebebi ne sanıyorsunuz? Kadının her şeyi yapabilecek olması, her şeye gücü yetecek olması. Ki bu metafiziksel olarak da çok büyük bir güçten bahsediyorum. Zaten önemli olan ve korktukları kısım o. Bir kadın kendini gerçekleştirirse, bir kadın kendini fark ederse ve kadınlığını kabul ederse ve kadınlığın doyasıya yaşamaya başlarsa, metafizik alanında bu büyük bir enerji demek. Ve bu büyük bir enerji bütün insanlığı da etkiliyor. Bu raddede büyük bir enerjiden bahsederken kadınların neden bu kadar bastırıldığını bence daha iyi anlayacaksınız. Hani bu videoyu özellikle kadınların izlemesini çok isterim ama erkekler de izliyorsa eğer Yani bir kadının üstüne nasıl bir baskılar yapıldığını veya annenizin, çevrenizdeki kadınların üstüne nasıl baskılar yapıldığını böyle tekrar bir bakabilirsiniz. Çünkü bu baskılar aslında nedenlerine baktığınızda ne kadar da derin ne gidiyor. Yani işte kültürel, o bu şu şöyle olmalı böyle olmalı. Ya, tarih öncesinde kadın evde oturuyormuş, işte kadın çocuğa bakıyormuş. İşte ondan sonra adam ava gidiyormuş falan. Git nereden biliyorsun? Ya belki kadın da ava gidiyor. Yani bu hani bunu bilemezsin ki. Çok saçma bir şey yani. Mesela bu bilgi kim doğruladı bu bilgiyi? Mesela çok saçma bir bilgi. Hani doğrulayana nasıl güveneceksin ki? Kanıt ne yani? Hani saat saatine video mu çekmişler? Saat saatine ne yapmışlar? Kadın bir saat dışarı çıksa, evet, bunu kim bilebilir ki? Bunu kim söyledi? Mesela kanıtlanamaz bir bilgi alın. İşte adam avlanmaya gidiyor, geliyor. Kadın evde çocuğa bakıyor, yemek yapıyor. Bunu kim söyledi? O zaman Kleopatra niye var? O zaman o büyük işte Mısır İmparatoriçesi o niye var? İmparatoriçeler niye olmuş o zaman? Tarih öncesinde böyleyse işte ne? Her şey yani sen hep öyleydin demek için öyle yapılıyor. Sen hep öyleydin. Şimdi de öyle ol. Çünkü bak senin özün böyle diyor. Sen mesela şu an hissediyorsun ki özümle ben ona döneyim. Dişil hissetmek istiyorum. Neden dişil hissedemiyorum? Aslında toplumsal yaşamda kadınların şöyle söylemeye başladığı söyleniyor. İşte ben keşke evlenseydim, evimde otursaydım, çocuk baksaydım, işte çalışmasaydım, işte çalışmak istemeyen kadınlarla dolu. Bunların aslında en temeline bu kadın kendi güçsüz hissediyor. O kadın kendini bir şey başaramayacak gibi hissediyor. Kadın ne kadar şey başarmış olursa olsun yoruluyor. Çünkü yani yorulması normal ama kendini güçsüz hissettiği için orada olmak istemiyor, yorulmak istemiyor. Yani kendi gücünü ortaya çıkarmaktan korkuyor. Kadın aslında tembellik yapıyor. Çünkü bu öğretildi. Yani bu okey, yani sen yapabilirsin tembellik. Ama kadın da gücünü ortaya çıkarmak için çalışması lazım, çabalaması lazım, kendini fark etmesi lazım, hayaller için uğraşması lazım ve kadın bunu tek başına yapabilmeli. Ben nasıl burada bu kadar video çekiyorsam, bunları yapıyorsam, söylüyorsam bu benim mesela kendi yoluma koyduğum bir eylemdir. Bu videoları çekmem, bu sosyal medya hesaplarını kurmam, insanlarla paylaşımlar yapmam, bu konularda konuşmam, bu benim tutkum. Bu benim insanlara katmak istediğim bir şey. Ve ben bunun için bir şeyler yapıyorum. Peki ben bu adımı diyor muyum yani bir erkeğe? Tamam hadi gel bana yardım et, hiçbir şey yapamam. Bırakıyorum artık. Yani yorulabilirsiniz. Hayatınızda belli şeyler olabilir ama tutkunuza tekrar devam edebilirsiniz. Mesela ben ara ara gidip geliyorum. Yani benim de bir geçişlerim oluyor sonuçta ama ben devam ediyorum yani. Önemli olan devam etmek. Önemli olan pes etmemek. Çünkü bir amaç var. Ve o amacı sizin kalbinizden geliyor. O en derin amacı aslında bu hayatta yani. O yüzden de Bu tarz söylemlere de düşmeyin. Artık hani eve oturayım, çocuk bakayım, o zaman ben artık evleneyim. Evlilik bir kadının başına gelebilecek en kötü bir şey. Bir kadın kendini fark etmeden, kendini sevmeden yapabileceği en büyük ceza kendine. Kendini bir kafese tıkıyor çünkü. Evet, evlenmek zorundasın. Sen evlenmezsen olamazsın. Evlenmeyen bir birey gerçekleştirememiştir. İşte sorumlulukları ne bileyim toplumsal olarak onay almaz. Çocuk yapman gerekiyor. Şu bu toplumsal, toplumsal. Toplum da kim yani benim hayatımı yaşıyor? Bakın bunlar toplumsal, kültürel, dini, o, siyasi, miyasi hepsi sizi bastırmak içindir. Yani bunları umursamayın. Sadece kendinize ve kendi amaçlarınıza göre hayatınızı yaşayın. Çünkü gerisi sadece sizi oyalamak ve sizi düşürmek, korkutmak, üzmek, suçlamak, suçlu hissettirmek, pişmanlık duydurmak için yapılmış sistemler. Biraz daha sistemlere fark ettiğinizde, onları görmeye başladığınızda geriye çekilip kendinize yani diyeceksiniz ki ben ne istiyorum? Bunu dediğiniz noktada ben ne istiyorum? Ben neyi hak ediyorum? Ve gerçekten kendime bunu verme cesaretim var dediğiniz noktada hayatınız başlıyor olacak. Diğer türlü sadece sistemin içinde sürükleniyor olacaksınız. Çünkü ailenize gideceksiniz, sizi işte evlenmiyorsun diyecek. Arkadaşların yanına gideceksiniz, sen hala yalnız mısın diyecek. Yok işte işe gideceksiniz, işte şunu yap, bunu yapamadın, şöyle olamadın, başarısız hissedeceksin falan. Mesela oradan oraya böyle böyle yuvarlanacaksın. Tamam, evet duracaksın. Ne istiyorsun? İstediğin şey ne? Ona bakacaksın. Ve bu hani dişilik hiçbir şey yapamaz, dişilik güçsüz algılarını bırakın. Öyle bir şey yok, dişi çok güçlü. Ve hayatında her şeyi yapabilir bu dişi. Ve bunun için de bir erkeğe ihtiyacı yok. Biz kurtarılmayı bekleyen bir prenses değil. Biz şatomuzda bekleyen, prensimizin, beyaz atlı prensimizin bizi kurtarması bekleyen bir prens değiliz. Prenses değiliz. Prens asla değiliz zaten. Yani yine doğru söylemişim. O yüzden de artık o şatonun içinde bekleyip bekleyip durmaktan ziyade dönün ve kendinize bakın, içinize bakın. Deyin ben ne istiyorum bu hayattan, ben ne yapmak istiyorum? Onu bulun. Yani dişiliğiniz zaten amacınızla ve sizinle ortaya çıkacak. Dişiliğiniz sizsiniz zaten. Siz zaten dişisiniz. Hani bu kundalini, o, bu, şu, şu hareketler, yoga, pilates, şu, bu değil, değil. Bunlar sizi bir şey etkilemez. Bu sizin içten etkilenmezsiniz yani. Dışsal şeyler gelişip geçicidir. Anlık iyi hissedersiniz, meditasyon yaparsınız. Anlık iyi hissedersiniz ama gider. Tekrar meditasyon yapmaya ihtiyaç duyarsınız çünkü gider. Ama zihninizde bir şeyleri komple çıkartırsanız, oradan temizlerseniz o zaman gitmez. Orada kalır. Aksi bir düşünce yaşamadığınız, aksi bir düşünce hayatınıza sokulmaya çalışılmadığına kadar ve buna karşı da güçlü durmanız gerekiyor. Çünkü kendinizi geliştirdiğinizde, enerjinizi yükselttiğinizde saldırılar da artıyor. Çünkü siz güçlüsünüz ve sizi düşürmek istiyorlar.
O zaman da işte güçlü olmanız gerekiyor. Hayatta çünkü bir şeyler olabiliyor. Bilemiyorsunuz. Önemli olan kendinizi koruyabilmeyi öğrenmek enerjisel olarak. Yani ben bunları atlattım, evet. Evet, bir şeyler atlattım ya. Ama benim de hani günlük hayatta modum düşebiliyor. Benim de bir şeyler olabiliyor ama o adımda ya nötr kalmaya bakacaksınız. Aklınıza ne düşünce gelirse gelsin. Oradan kurtulmaya doğru ya da bunlar sebepleri, işte kendinize oradaki gücünüz gittikçe, bu olaylar yaşadıkça daha da güçleneceksiniz. Zaten benim daha ilk videolarım, yani şu an çok yanlış olduğu için kaldırdım ama bazı şeyler yanlış olduğu için ilk videolarımı izlediğimde bakıyorum çok küçükmüşüm, çok çocukmuşum ki halbuki birkaç ay önce, yani hani çok bir fark da etmiyor, anladın mı? O yüzden o kadar hızlı gelişiyorsun ki bir zaman sonra artık zihnini temizlemeye başladığında, zihnindekilerden kurtulmaya başladığında ve o süreç yani halbuki çok kısa bir süreç. Yani mesela insanlar bana gelip hani ileride bundan bir yıl sonra diyebilir ki ya sen estetik mi oldun işte yüzüne, işte çenene falan. Halbuki bu zihninizin gelişmesiyle, zihninizin oturmasıyla, yani yaş oturması da değil, bu yaşla alakası yok. Zihninizin oturması, kabullenişlikler ve kendinizi sevmenizle. O kadınlığı kabul ettiğinizde zaten cildiniz, yüzünüz, bedeniniz o kadınlığı ortaya çıkartacak noktaları ortaya çıkartıyor oluyor. Yani dişilik dışsal hareketlerle, bir şeylerle ortaya çıkartacağınız değil, sizi dişinizi bastıran şeyleri atmanızla oluyor. Bu kadar. Ve bu arada seanslar için normalde şu an zaten birebir ve zihin bilinç temizleme seansımız var. 2 paket vardı, yani 2 tane grup olarak yapmıştım ve şu an bir grup daha ekledim. O da ayrılık. <laughs> Ayrılanlar için, hayata hızlıca dönebilmeleri için, kişiye karşı öfkelerini, onları atabilmeleri için yoğun bir seans var. 10 günlük. Direkt hani böyle hem bana hızlıca ulaşabileceğiniz, kötü hissettiğinizde böyle bir seans düzenliyorum. Bunu da yeni başlattım. Çünkü fark ettim ki ayrılık süreci zor bir süreç. Ve bununla ilgili çok fazla soru alıyorum. Çok fazla unutamayan, onu isteyen, onun yerini doldurmaya çalışmak. İşte bu tarz şeyler çok fazla oluyor. Bunu direkt bilincinizden temizleyerek, bu zihninizdeki bütün düşünceleri atarak, bunların hepsini komple atarak, düzgünlerini koyarak böyle bir 4 seanslık ve aynı zamanda 10 günlük süreç içerisinde direkt aramalarla bana ulaşabileceğiniz bir durum ortaya çıkardım. Ki buna ihtiyacı olan insanlar direkt böyle hemen hayatından birini çıkarttığında, hayatında biri olmadığında, artık ayrılık aşamasına geldiğinde ve hayata devam etmek istediğinde, çünkü ben burada kalmak istemiyorum, daha da iyi olmak istiyorum. Bu ilişkinin bana neyi yarar sağladığını onu alıyorum ve bütün zararlarını bırakıp hayatıma devam etmek istiyorum diyenler için böyle bir oturum yaptık diyelim. <laughs> Bu şekilde umarım bu video faydalı olmuştur.
Sadece dönüp bakın ve kafanızdaki kadınlıkla ilgili, dişilikle ilgili düşünceleri bir yere yazın ve bakın yani. Bu videoda konuştuklarımızdan sonra sizce gerçekten hangisi doğru ve hangisi sizi kötülemek, korkutmak, suçlu hissettirmek üzerine size söylenmiş sözler. Özellikle cinsellik konusunda da kadınların yaşamaması gerekiyor, şöyle olması gerekiyor, böyle olması gerekiyor. Cinsellik konusunda da bu suçluluklar, onlar bunlar da çok fazla dişiliğinizi bastırır. Çünkü direkt dişiliğiniz dedim, <laughs> cinsellik yani bu aynı şey. O yüzden de oraya da bakabilirsiniz. Dişilik konusunda böyle kendinizi aşmak istiyorsanız. Bu tarz yerlere bakarsanız söylediğim çok yararlı olacaktır. Detaylı görüşmek isteyen olursa Instagram'dan, DM'den ulaşabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.